YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sobada ve düdüklü koyduk üstüne. Et haşlamamız var. Odun ateşinde. Bu şekilde bakın. Dumanı üstünde. Düdüklüde 35 dakikada pişiyor. Pamuk gibi. Ve bugün ayrıyeten eskiler mi güzel, eskiden mi güzeldi videomuza devam ediyoruz. Eski kapılarımızı açıyoruz. Şöyle bir eskilere gidelim. Sene 1960.
Ha. Bizim çocukluğumuzda şu yanardı yani. Gaz yağıyla. Kandil derlerdi buna. Bu zaten bilirler yani bu eğirmiş. Bazı yerde eğirmiş, bazı yerde kirmen derler. Şu koyun kırptıkları makas. Şu yani. Yaylalarda koyun kırkardık bununla. Sonra o lamba kayboldu işte şu lambalar çıktı. Bizim 15-20 yaşındayken halı dokurlardı köyde. Bununla ışık yoktu köyümüzde. Bununla halı dokurlardı.
Gazla çalışıyor.
Gazla çalışıyor. Şu da
Fitilli.
şey deniz feneri derlerdi bu. Benim evde yoktu yani bu.
O da en büyüğü herhalde.
Deniz feneri derlerdi buna. Her adam şey demez bunu. Ha, bu da gazla çalışır. Şu lamba ha, deniz feneri şu. Şu dolap dedemden kalma yani. Dedemden babama. Şimdi 3. asır bak. Benim bile 3. Öyle.
Belki.
Yelki buna koyun savardık bak. Koyun geç savardık bu yelkilere. Bakır elki vardı. Bu alüminyonlar sonradan çıktı. Heh. Bunlar da evde un elerlerdi yani şöyle. Elek derler buna şöyle. Heh. Bunda un elerlerdi. Buna bulgur taşı derler. Şöyle doldururlar. Bulgurun tükendikçe çekerler şöyle bak. Ay aslanım vay be. Doğal değirmen taşı işte. Avratlar bu bulguru çekerken çağırlardı gari türkü çağırlar. Biz de çocuk olduğumuzda dinlerdik duvarın dibinde.
El değirmeni.
Ha. Avratlar türkü çağırdı işte. Pilav pişirdim yavan diye. Pilav pişirdim yavan diye avratlar türkü çağırdı. Biz de duvarın dibinde dinlerdik dışarıda. Kovalarlardı bizi yani. Bu el değirmeni yani bak. Şimdi her şey sosyete işte yani. Hazır yiyici millet. Şimdi şu 10-15 yaşındakileri göstersem bu ne desem bilmezler.
Eskilerin şeyi anlatılmaz, hep yaşanır. O yüzden bence eskiler daha güzeldi. Daha iyiydi. Tamam, yokluk olabilir ama bir huzur vardı, bir mutluluk vardı. Her şey güzeldi. Şimdi evlerde her şey var. Mutluluk yok, huzur yok. Eskilerin değeri, kıymeti bilinmez. Gerçekten de güzel günlerdi. Köydeyiz arkadaşlar. 15-20 gün buradayız.